Merhaba. Bugün nelere tahammül ettiniz? Kendinizi öyle hissettiniz. Sizin için kolaylık mı bu? Büyük ihtimalle çoğunuz hayır dedi şu anda. Evet, tahammül etmek kolay bir şey değildir gerçekten bu realitede. Ama tahammül etmek dışında başka seçeneklerimiz de var. Öncelikle izinli olmak. Başkalarının seçimlerine, duygularına, düşüncelerine, kararlarına izinli olmak. Onların bir, birer ilginç bakış açısı olduğunun farkında olmak. Ve eğer bu doğrudan sizinle alakalıysa, ki çoğu zaman bizimle alakalı olmayan şeyleri de kendimizle alakalı yaparız. Doğrudan sizinle alakalıysa da soru sormak, başka neyi seçebilirim? Tahammül etmek yerine var olanı alıp kabul edip başka neyi seçebileceğinizi sormak sizin alanınızı rahatlatır. Böylelikle farklı olasılıklar ortaya çıkar. Yani sizin için zorluk, zorunluluk, tahammül etmek dışında kolaylık ve neşeyle değiştirebileceğiniz farklı seçimler ortaya çıkar. Lütfen siz de tahammül ettiğiniz alanlara bir bakın. Önce izinli olun ve sonra sorun. Bunu nasıl değiştirebilirim? Veya burada başka neyi alıp kabul edebilirim? Veya başka neyi seçebilirim? Kendiniz olarak siz bugün bu konuyla ilgili başka neyi seçebilirdiniz? Ve bu sizin hayatınızda neleri değiştirirdi? Kendinize çok iyi bakın. Harika bir gün olsun.